Selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili Boğa burcu dostlarım. Haydi bakalım, haftalık bir açılımla karşınızdayız. Tabii ki her şey yolunda gitsin, her şey güzel olsun diyerek başlayalım. Hmm, şöyle bir odaklanın, şöyle bir güzelce odaklanın fincanınıza doğru. Ee, ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bunu söyleyeyim. Kanalıma katılım gösterip üye olabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Haydi bakalım. Abone olmayı tabii ki unutmayın. Çok fazla hatırlatmıyorum ama bazen böyle nedense içimden gelince de söylüyorum. Kusura bakılmasın artık tabii ki bu işler birazcık gönül meselesi. Şimdi güzel akışın var. Bu akış çok hani seni yıpratan bir durumun ardından gelecek olan bir rahatlama enerjisine işaret. Şimdi bakalım. Güzel bir rahatlama enerjim var. İçinde neler yaşıyorsun bir bakalım. Kalp parlıyorsa siz bir durumu çok rahatlıkla, özellikle zorluk derecesinde olan bir durumu, kalp parlıyor pırıl pırıl. Zorluk derecesinde olan bir durumu aşacaksınız demek. Ama öyle ama böyle. Duygusal şeylerin vermiş olduğu sıkıntılar da olur. Psikolojik şeylerin vermiş olduğu zararlar da olur. Yine maddesel durumlar, artık üzerinde ne varsa. Burada kalp parıldadığına göre sen o hayat kaygılarından, endişelerinden sıyrılacaksın. En azından hafta itibariyle kafam rahat, kalbim rahat, vicdanım rahat dediğin bir pozisyona geçeceksin. Bunu söyleyelim hemen. Yaralı bir kuşun var zaten senin. Kafası geyik, ya iki başlı gibi çıktı. Bu tarafta böyle çok daha değişik bir hayvan. Bir kuş kafasını bükmüş. Bu tarafta bir böyle geyik kafası gibi. Alt taraf biraz yaralı. Derin sıkıntılarla uğraşıyorum. Derin ya da düşünceler e, sürecindeyim. Kaygılanıyorum. Bir şeylere karşı çok duyarlıyım vesaire. Burada çift yönlü bir işin aynı anda sıkıntıya uğraması var. Yani işim gitti, eşim de gitti. Ya da işte e, bir takım sıkıntılar zaten vardı. Üst üste gelen şeylerin e, zorluğunu yaşıyorum diye olabilirsin Boğa burcu ama başını dik tutacaksın. Başını dik tutuyorsun. Senin kısmetin apayrı bir yerde, apayrı bir şey. Yani ben bunu şey üzerinden şekillendirmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Biraz önce eş ve iş dedik ya. Burasını ayrı bir yorum olarak, ayrı bir parantezin içinde söylüyorum. Senin kısmetin başka bir şey. Ya da senin kısmetin başka yerde bekliyor. Şuradaki balığı görebiliyor musunuz?
O çatlakların arasından süzülüp gelmiş, altından böyle şey akıyor gibi, su akıyor gibi. Yukarı çıkmış bu balık. Sen tam bu noktada o balığı yakalıyorsun. Kısmetin büyük. Kısmetin kalbini parlatacak şey. Kısmetin ruhunu parlatacak bir şey. Bundan emin olabilirsin. O yüzden dolayı kayıp olarak gördüğünüz şeyleri bir kenara bırakın. Ya da mutsuzluk enerjisi üzerinizde varsa bir şeylerin yoluna gir- gireceğinizi, gireceğini ummanızda fayda var. Balığın büyük. Böyle bir şey. Yani e, deniz atı da çıkmış. Bakın altında hemen deniz atı da var şurada. Görebiliyor musunuz? Tabii keyifli, güzel zamanlar yaşayacak. Bir yerlere gidip gelecek. Hafta itibariyle bakıyoruz ya. Olabilir. Böyle e, denizi olan bir yere, aradığınız, özlediğiniz bir yere. Böyle bir gidişin var. Oradan da kısmetlerini toplayıp geleceksin. Bunu söyleyelim. Şimdi V, S, R, Ç harfi, Y harfi, A harfi, bu tarafta yine F, E harfi. Şimdi bir şeyleri geçmişinde bırakmak istiyorsun artık. Yani orası orada kalsın. Ben geleceğe güzel şekilde bakayım. Ya da ben burada artık çok üzülüyorum. Bu durumdan artık kendimi çıkarmam lazım diyorsun. Şöyle bir bakın, gökyüzünde bir şeyle konuşuyorsun. Tabii bu yolculuk yapma, uzaktaki bir şeyi anma, özleme enerjisi taşısa da sen burada yer yer işte ilahi olanla konuşuyorsun, dua ediyorsun. Böyle bir çalışman var. Tam onun neticesinde arkanızdan böyle çiçeğini alıp gelen bir insan var. Bakın burada bu kaya zaten varmış. Daha öncesinde burada bu taş zaten varmış. İlişkinizin ya da başka bir durumun üzerinde zaten bir engel, bir sıkıntı varmış. Bunu göze alamadığı için sizi tek bırakan bir insan da olur, bir şey de olur. Ama artık onu göze almış. Sizin çünkü buradaki mücadeleniz daha bitmemiş. Sizin bakın aydınlık bir yolunuz var. Şuraya bakar mısınız? Yani e, o olmasa da yaşayabilirsin. O olmasa da yapabilirsin. Bu enerji sinmiş senin hayatına. Ve bu insan belki şu an her şeyi mahvetme e, durumlarından kaynaklı böyle bir her şeyi tekrardan göze almış. Ve arkanızda böyle bir çiçekle bitivermiş. Bugünün enerjisinde, yani e, o haftanın enerjisinde bu insan Şu engeli göze alabilmiş. Bu bir şeyi değiştirir mi? Artık senin içindeki, gönlündeki niyetine bağlı. Eğer bu insanı istiyorsa hani peşim sıra gelsin ya da artık bir şeyleri göze alsın. Veya bu bir iştir, maddesel bir şeydir. Beklentilerini şu ana kadar karşılayamayan bir iş, maddesel durum vardır. Artık o sürecin size göre olması, gönlünüze göre olması. Bu insanın peşiniz sıra gelebilecek cesareti olması. Ya bu eski eşindir, bu duygusal bir şey yaşadığım biridir. Bu insan değil, başka bir şeydir. Artık kolektife yorumluyoruz. yedi var çünkü altında. Değişiyor. Ya da işte benim e, fikirleri sabit olan insanlar varsa fikir sabitliği gidiyor. Niyetler tutulsun. Haydi bakalım. Güzel güzel enerjiler akıyor sevgili Boğa burcu. Aksın gelsin. Buradan da bir enerji var. Yani ortak noktada buluşacağınız bir insan olabilir artık. Ya bu eşinden, çocuğundan, başka bir şeyden tut da öyle güzel de düşüyor ki kısmetleriniz çok güzel. Tut da başka bir enerjiyi bile yansıtır. Güzel, bütünleşme enerjiniz tamamlanmaya çalışıyor. Burası güzel. Daha önce sizden e, hani çıkan bir durumun tekrar gelme hali, dönme hali söz konusu olabilir. Yani bazı zıtlıklar var olsa da orta yol bulunacak diyelim. Burada tamamıyla bu var. Bu görüntüler var. Orta yol bulunuyor. Evet, yani olayın şey boyutundan hiç bahsetmiyorum. Ee, böyle şey çıkmış mesela. Herkes cebinize bir e, elini atmış. Sizden bir şeyler bekleyenler var. Sadece amacı maddesel olanlar var. Ben orayı geçtim ben. Bu şekilde bir yorum yapmak istemedim. Basit bir yorum yapmak istemedim. Bu belli, belli olan bir şey orada zaten. Sizin de hayatınızda sık sık böyle düşündüğünüz bir şey. Olayı güzel olana, iyi olana, doğru olana yorumlamaya çalıştım. Haydi bakalım sevgili Boğa burcu, burada ne enerjiler gelecek? <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Şöyle ufak bir mola verdim. Geldim. Hemen devam edelim. Haydi bakalım. Sevgili Boğa burcu. Sizdeki durumlara bir bakalım. Eril dişilden seçiyorum. Aklınızdaki kişinin enerjisi için.
Evet, bir ay kartı gözüktü ve bir kılıç üçlüsü. Şimdi sen zorun, e, zor bir dönemden geçiyor olabilirsin. Bir şeylerin seni daha daha zorladığını hissediyor olabilirsin. Derin bir düşünme evresindesiniz. Kalp yaralanmış ama orada kalbinizin parladığını söyledik. Yani acıları da tatmanız gerekiyor. Bir şeylerin varlığını, yokluğunu yaşamanız gerekiyor belki. Ellerim, ayaklarım bağlı, düğümlü, çözemiyorum. Ee, bu işi çözecek kişi şudur vesaire ya da e, maddesel bir şeydir dediğin noktadasın. Eller, gözler bağlı. Ama ayakların serbest. Yani bir durum için halen yapılabilecek şeylerin var olabileceğinden bahsediyor kartımız. Ve akıllıca, mantıklıca çözümler geliyor sizden. Belki duygusal olan şeyleri bir kenara bırakıp maddi dünyanızdaki zorlukları aşmaya çalışacaksınız. Ev, yuva, gayrimenkul işleriniz söz konusu olabilir. Ve burada kayıplara uğramış olabilirsin. Yani eşimle problemlerim var. Şu an enerjisinde ya da işte aile üyeleri anlayışsız davranıyor olabilirler. Üstünüze gidiyor olabilirler. Ama bu yani nereye kadar devam edecek derseniz burada o e, yani anlayış halleri geliyor bu insanların. Bir yere kadar. Çünkü siz artık bir adalet bekliyorsunuz. Yani ya da size karşı objektif olmalarını istiyorsunuz. Sadece, sadece yapmaları gerekenin bu olduğunu düşünüyorsunuz. Yani bana karşı biraz daha adaletli yaklaşsınlar. Bana karşı yani hakkımı yemesinler. Benim şu noktada onlara, yani ben üzerin, üzerime düşen her şeyi yaptım. Yani hep yapılanlar değil de hani bir tane bir şey yapmazsınız o konuşulur ya, o gündemde olur ya. Onlar can sıkıcı olabilir. Ama bakın iki tane böyle enerji çıktı. Kılıçların sekizisi. Ve düğümler çözülüyor artık. Ellerim ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Düğümleri çözecek olan nedir? Yani güzel bir enerji istiyorsan başta güzel düşünmelisin. Bunu söyleyelim. İki tane, bakın on iki numaralı kart geldi. Tecrübeli bir insandan destek, yardım görecek. Bilgi edinecek, bir şeyler öğrenecek. Hayatına onu yansıtıp o şekilde devam edecek olabilirsin. Yine yuvanızdaki problemlerin yok olma hali var. Tensel durumlar ön planda. Cinsel dürtülerin hakim olduğu bir ilişki hayatınız olabilir. Çekiminiz yüksek bu insanla.
Ee, bir dişilseniz yine eril enerjinizden de bahsedelim, yükseliyor. Yani burada moralini düşüren, motiveni düşüren her neyse o olay böyle bir tırpan yardımıyla artık yani kökünden kazınan sıkıntılar var. Ve sen eksik hissediyorsun kendini. Çalışmaların devam ediyor. Çalışmalarını bırakmış değilsin. Ama eksik hissettiğin şeyler var. O eksik hissettiğin parçan hafta itibariyle tamamlanıyor, geliyor. Tam alnınızın orta yeri. Üçüncü göz olarak da nitelendirilen bir yer vardır ya. Yani artık o çakranız şifalanacak da olabilir. Başka bir şekilde düşünüp başka bir şekilde görme yetisi kazanmak var burada. Kaderimde olumsuzluklarla karşılaştım diyorsan kaderin artık inşallah yüz seksen derece dönen bir yapısı var. Yani bazı konularda şans elde etmek, halen bir çıkışı bulabilme haliniz var. Hayatını geçici bir beklemeye, bir duraksamaya almış olabilirsin. Bu yanlış olabilir diyor kartım. Yani birazcık e, rehavet hali de olabilir. Yani birazcık tembellik ettiğiniz şeyler de olabilir. Kendinizle ilgili alınması, hayatınızla ilgili alınması gereken kararlar e, ve hayatınıza yansıtılması gereken şeyler var. Bu noktada bir bekleyişi almışsın. Yani benim şu işim olursa ben hayatımı düzene sokarım havasından çıkmalısın bir kere. Bu seni geri planda bırakan, bu seni daha halen olduğun yerde e, çabalamaya ve bocalamaya sürükleyen bir dönem olabilir. Yani buradan çıkmalısın. Ve ben size dedim ki orada balık gelmişti. Yani istediğiniz enerjileri farklı bir yerden, farklı bir şekilde bulma haliniz var. İnancını yitirmiş olabilirsin. Orada kendini tamamlamalısın işte. Balığınız kupanıza girmiş. Beklenmeyen bir yerden beklenmeyen bir nasip, bir öğüt, bir sözel bir durum işitecek, duyacak ve hayatını tamamlanma enerjisine sokacak olabilirsin. Ve kendi işinizi yapıyor vaziyette çıktınız. Eğer şu anki sorgulamanız, acaba ben doğru mesleği yapıyor muyum? Yapıyor muyum? Acaba bu benim için hayırlı olacak mı? Acaba doğru eğitim yerinde miyim diyorsanız bu işin size uygun olduğunu, burada yükselişler yaşayabileceğinizi e, söyleyen bir kartım var. Egolar varsa bakın, ego çatışmalarından dolayı sıkıntılar yaşıyorum diyorsanız o çatışmalar bitiyor. Enerjim çok toksik, iyileşmeye ihtiyacım var. Şimdi bu insanın enerjisi hem kendini boğuyor hem sizi boğuyor. Yani işi ileri götürmek yerine orada sabit tutmaya, oradaki o kırılan yerde beklemeye, tutmaya çalışan bir insan var. Yani bunlar Şöyle bir şey var. E, tabii birbirinize anlayışlı olma haliniz gelecek. Bir anlayış kartı var. Kuşlar yuva özlemidir, evlilik özlemidir, evlilikteki sıkıntıların giderilmeye çalışılmasıdır. Ya da işte e, kılıç üçlüsü var, aldanma aldatılma kartıdır. Buradaki o enerjiyi siliyorsunuz. Hayatınızdan şöyle bir enerjiyle orayı biçiyorsunuz. Orayı bırakıyorsun artık. Yani sen tutunduğun enerji senin yanlış olabilir. O enerjiyi bırakıyorsun. Ee, şimdi çünkü şöyle bir şey var. Ben polo çubuğuyum, sen de topsun. Demek oluyor ki yani bir oyun gibi düşünün. Bir oyun var. Yazanın yöneteni sensin aslında. Rolleri değiştik. Çok verici olmamdan ya da çok değer vermemden kaynaklı. Şu an karşı taraf ilişkiyi yönetmeye çalışıyor ve onun enerjisine tabiyim diyorsan <clears throat> o enerjiyi değiştiriyorsun. Bunu sana hatırlatan bir kartım var. Bunun başlangıcını yapan zaten sendin bu ilişkinin. Bu ilişkiye en çok emek veren sendin. Hayatında tabii ki bu insanın götürdükleri var. Hep e, kazandırmış mı sana bir şey? Hayır. Hep kaybettirmiş mi? Tabii bir kısmınız için olabilir ama e, o kazanım ve o kaybedilişlerden sonra gelecek olan bir rahatlama var. Uygun denge bulunuyor çünkü. Ve yeniden doğmuş gibi hissetmek var. Çok güzel. Yani o enerjiyi kırabildiğiniz, kesebildiğiniz takdirde acılar geçiyor inşallah. Evet sevgili dostlar, sizin için açılımımızı yaptık. Mutlu, keyifli, sağlıklı kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.